Hoş geldiniz. Bugün masamızda yine sizin bizimle paylaştığınız kaynaklar var ve e, oldukça temel, bir o kadar da derin bir konuya odaklanacağız. İslam inancının temel direkleri, yani İslam'ın şartları ve tabii bu şartların temelini oluşturan ibadet kavramı.
Evet.
Elimizdeki metinler işte bu kavramları ve ilk iki şartı mercek altına alıyor. Amacımız ne? Bu kaynaklardan damıttıklarımızla İslam'ın bu temel yapısını, yani bu şartların inananlar için ne anlama geldiğini, nasıl bir çerçeve çizdiğini birlikte anlamaya çalışmak.
Güzel bir çerçeve çizdiniz.
Belki de en başından İslam kelimesinin kendisinden başlamak iyi bir fikir olabilir, ne dersiniz?
Kesinlikle. Kelimenin kökeni önemli.
Kaynaklar bu kelimenin kökeninde barış, güven, teslimiyet ve nihayetinde kurtuluşa erme gibi anlamlar taşıdığını belirtiyor. Yani bu bile başlı başına üzerinde düşünmeye değer bir başlangıç noktası sunuyor, değil mi?
Evet evet. Yani dinin adı bile bir teslimiyet ve huzur arayışını ima ediyor gibi.
Aynen. Ayrıca kaynaklarda İslam'ın sadece Hazreti Muhammed'le başlayan bir din olmadığı, aksine Hazreti Adem'den itibaren tüm peygamberlere gönderilen ilahi mesajın e, ortak adı olduğu da vurgulanmış. Bu da ilginç.
Kesinlikle. Bu tarihsel süreklilik vurgusu önemli. Ve bu noktada Kur'an-ı Kerim'den temel bir ayet de kaynaklarda yer alıyor. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır.
Evet, o ayet önemli.
Kaynakların altını çizdiği nokta şu, bu ifade Allah nezdinde kabul gören tek geçerli yaşam biçiminin ve inanç sisteminin İslam olduğunu belirtiyor. İşte biz de bugün bu temel üzerine oturan inanç ve özellikle de ibadet esaslarına, yani bu inancın pratiğe dökülmüş hallerine odaklanacağız.
Tamamdır.
İlk olarak ibadet ve onunla yakından ilişkili farz kavramlarına bakalım isterseniz.
Harika bir başlangıç noktası olur çünkü ibadet denince akla genelde ilk olarak hani namaz, oruç gibi ritüeller geliyor.
Genelde öyle, evet.
Ancak kaynaklar bu konuda oldukça geniş bir perspektif sunuyor. Diyorlar ki ibadet sadece bu belirli ritüellerle sınırlı değil. Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapılan her türlü iyi iş, güzel davranış, hatta kişinin kendisi ve toplum için faydalı olan her eylem bir ibadet sayılabilir.
Bu çok önemli bir nokta.
Bu kavramın çerçevesini inanılmaz genişletiyor aslında.
Evet, bu geniş tanım mühim. Yani niyet faktörü burada kilit rol oynuyor. Allah rızası gözetildiği sürece sıradan görünen pek çok eylem ibadet niteliği kazanabiliyor kaynaklara göre.
Anladım.
Ancak bu geniş çerçevenin yanında bir de daha özel ve kesin emirler var. İşte burada farz kavramı devreye giriyor.
Hı hı.
Kaynaklar, farzı yapılması Allah tarafından kesin olarak emredilen, terk edilmesi ise günah sayılan iş ve davranışlar olarak tanımlıyor.
Örnek olarak da hepimizin bildiği beş vakit namaz kılmak veya Ramazan ayında oruç tutmak gibi ibadetler veriliyor.
Anladım. Yani ibadet Allah rızası için yapılan her şeyi kapsayan bir okyanussa, farzlar bu okyanustaki herkesin mutlaka ulaşması gereken böyle işaretlenmiş adalar gibi mi?
Güzel benzetme.
Yapılması hem zorunlu hem de karşılığında büyük manevi ödüller vaat edilen görevler. Peki bu ayrım neden önemli? Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu? Yani neden bazı ibadetler farz olarak özel bir statüye sahip?
Şimdi kaynaklar doğrudan bu neden sorusuna felsefi bir cevap vermiyor belki ama farzların İslam inancının temel direkleri olduğunu vurgulayarak dolaylı bir cevap sunuyor aslında.
Temel direkler.
Aynen. Bunlar adeta binanın ana taşıyıcı kolonları gibi. Kişinin Müslüman kimliğinin ve Allah ile olan bağının en somut, en temel ve vazgeçilmez göstergeleri olarak konumlandırılıyor. Bu yüzden terk edilmesi büyük bir mesele olarak görülüyor ve yapılmasına özel bir önem atfediliyor.
Anlıyorum.
Yani ibadetin geniş tanımı kişiyi sürekli bir bilinç halinde tutarken farzlar bu bilincin en net ve düzenli ifadesini sağlıyor diyebiliriz kaynaklara dayanarak.
Bu temel direkler benzetmesi bizi doğrudan bir sonraki konuya getiriyor galiba. İslam'ın o meşhur beş şartı.
Evet.
Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek, yani kelime şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. İşte bu beş madde o bahsettiğiniz taşıyıcı kolonlar.
Aynen öyle. Kaynaklar bu beş şartın her birinin sembolik ve pratik anlamlarına da kısaca değiniyor. Mesela kelime şehadet ile kişi resmen İslam dairesine girmiş oluyor, inancını beyan ediyor.
Hı hı.
Namaz ile kul yaratıcısına yöneliyor, ona olan bağlılığını ve teslimiyetini düzenli olarak gösteriyor. Zekat bir tür sosyal yardımlaşma ve mali bir ibadet. Allah'ın verdiği nimetlere bir şükür ifadesi ve toplumdaki ihtiyaç sahipleriyle bir dayanışma köprüsü.
Evet, zekatın o yönü önemli.
Oruç ise daha çok nefsi terbiye etme, sabrı öğrenme ve yoksulların halini anlama boyutu taşıyor. Hac ise küresel bir buluşma, farklı coğrafyalardan Müslümanların bir araya gelerek eşitlik ve kardeşlik ruhunu yaşadığı ortak bir manevi tecrübe.
Her birinin farklı bir boyutu, farklı bir işlevi var gibi duruyor. Peki kaynaklar bu beş farklı ibadetin ortak paydası olarak neyi gösteriyor? Yani bu beş temel direğin nihai amacı nedir?
İşte burası önemli. Kaynakların ısrarla vurguladığı nokta şu. Tüm bu farklı ibadetlerin özünde yatan temel amaç aslında tek. Sadece ve sadece Allah'a kulluk etmek.
Sadece Allah'a kulluk.
Evet, onun rızasını kazanmak, ona duyulan saygı ve sevgiyi göstermek ve onun emirlerini yerine getirmek.
İnanan kişi bu ibadetler aracılığıyla aslında yaratıcısıyla sürekli bir diyalog halinde oluyor.
Bir diyalog.
Bir yandan ona karşı sorumluluklarını yerine getiriyor, diğer yandan onun kendisine bahşettiği nimetler için bir şükran ifadesinde bulunuyor. Ve kaynaklara göre bu bilinçle yaşayan, yani Allah'ın emir ve yasaklarına uyan bir mümin için varılmak istenen nihai hedef sadece ahirette değil, aynı zamanda bu dünyada da iç huzura ve gerçek mutluluğa ulaşmaktır. Bu böyle çift kanatlı bir hedef gibi sunuluyor.
Anlıyorum. O zaman bu beş temel direkten ilkine, yani kelime-i şehadete biraz daha yakından bakalım. Şahitlik etmek anlamına geldiğini söylediniz.
Evet.
Kaynaklarda tam okunuşu ve anlamı nasıl veriliyor?
Evet, kelime-i şehadet yani şahitlik kelimesi şu şekilde ifade ediliyor kaynaklarda. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Peki anlamı?
Anlamı ise şöyle çevrilmiş: ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu iki cümle aslında İslam inancının en özlü ifadesi. Tevhid yani Allah'ın birliği ilkesi ve Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin kabulü üzerine kurulu.
Peki sadece bu iki cümleyi söylemek yeterli mi İslam'a girmek için? Yoksa bunun arkasında daha derin bir anlam mı var? Yani sadece dil ile ikrar mı?
Güzel soru. Kaynaklar bu noktada çok net. Bu ifadenin sadece dille tekrarlanan bir formül olmadığını, asıl önemli olanın bu sözleri kalben inanarak ve tasdik ederek söylemek olduğunu vurguluyorlar.
Kalben inanmak.
Aynen. Yani kişi Allah'ın tek ilah olduğuna ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna tüm kalbiyle inanmalı. Bu sözlü ikrar aslında kalpteki bu imanın dışa vurumu, bir ilanı niteliğinde.
Hmm.
Dahası bu şahitliği yapan kişi, kaynaklara göre sadece bu iki temel esası değil, aynı zamanda Hazreti Peygamber aracılığıyla bildirilen diğer tüm iman esaslarını da, örneğin meleklere, Allah'ın indirdiği kitaplara, diğer peygamberlere, ahiret gününe, kadere inanmak gibi bütün olarak kabul etmiş sayılıyor.
Yani bütün bir paket gibi.
Evet, bir nevi. Bu yüzden kaynaklar kelime şehadeti İslam'a giriş kapısı olarak nitelendiriyor. Bu bir tür inanç beyannamesi ve bağlılık yemini gibi düşünülebilir.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Yani mekanik bir tekrar değil, bilinçli bir kabul ve teslimiyet söz konusu. Peki bu kapıdan girdikten sonra atılan ilk adım ne oluyor? Kaynaklar bizi ikinci şarta, yani namaza götürüyor sanırım.
Evet, namaza.
Dinin direği olarak tanımlandığını da belirtmişlerdi. Bu metafor ne anlatıyor olabilir? Direk.
Evet, ikinci şart namaz.
Kaynaklarda Müslümanların günde beş vakit, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı, belirlenmiş zaman dilimlerinde kıbleye yani Kabe'ye yönelerek yerine getirdikleri farz yani zorunlu bir ibadet olarak tanımlanıyor.
Beş vakit, evet.
Dinin direği benzetmesi ise namazın İslam binasındaki merkezi yerini ve taşıyıcı rolünü vurgulamak için kullanılıyor. Tıpkı bir çadırı veya binayı ayakta tutan ana direk gibi namazın da dini ve kişinin manevi hayatını ayakta tutan temel unsur olduğu ima ediliyor.
Mantıklı.
Kaynaklarda geçen Kur'an ayeti de bu önemi pekiştiriyor. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz o, sabır ve namaz, Allah'a saygıdan kalbi ürperenler dışında herkese zor ve ağır gelen bir görevdir.
Bakara suresi kırk beşinci ayet. Evet.
Bu ayet, namazın bir sabır ve teslimiyet göstergesi olduğunu, aynı zamanda Allah'tan yardım istemenin bir yolu olduğunu belirtiyor.
Peki namazın birey üzerindeki etkisi nasıl anlatılıyor kaynaklarda? Yani sadece bir yükümlülük mü bu, yoksa daha derin manevi ve psikolojik boyutları var mı?
Kaynaklar özellikle namazın manevi boyutuna geniş yer ayırıyor. Namaz, kulun Allah'a en yakın olduğu an olarak tarif ediliyor. Bir tür miraç yani manevi bir yükseliş olarak görülüyor.
Manevi yükseliş.
Evet, kişi bu ibadet sırasında dünyevi meşgalelerden sıyrılıp doğrudan yaratıcısıyla bir bağ kuruyor. Ona sevgi, saygı, minnet ve bağlılığını sunuyor, ona sığınıyor. Bu durumun kişinin ruhsal ihtiyaçlarını karşıladığı, ona bir iç huzuru, sükunet ve manevi bir tatmin sağladığı ifade ediliyor.
Hı hı.
Yani namaz bir görev olmanın ötesinde bir teselli, bir sığınak, bir güç kaynağı olarak da işlev görüyor aslında.
Bu manevi boyut çok güçlü vurgulanmış gerçekten. Peki namazın daha somut, günlük hayata yansıyan etkileri konusunda ne diyor kaynaklar? Hani kötülüklerden alıkoyar gibi bir ifade hatırlıyorum sanki.
Evet, o da önemli bir nokta. Kaynaklar namazın sadece manevi bir arınma aracı olmadığını, aynı zamanda pratik ve ahlaki sonuçları olduğunu da belirtiyor. Birincisi, namaz kılan kişi günde beş kez Allah'ın huzuruna çıkarak onun kendisine verdiği sayısız nimeti hatırlama ve bunlara şükretme fırsatı buluyor. Bu bir minnettarlık ifadesi.
Şükür boyutu.
İkincisi ise bahsettiğiniz gibi düzenli ve huşu içinde yani Allah'ın huzurunda olma bilinciyle kılınan namazın, kişiyi her türlü kötülükten, çirkin işlerden, ahlaksızlıktan alıkoyduğu belirtiliyor.
Nasıl yani? Mekanizması ne bunun?
Şöyle ki, kişi sürekli Rabbinin gözetimi altında olduğunu hatırlıyor, hesap verme bilinci taşıyor. Bu bilincinde kişinin duygu, düşünce ve davranışlarını olumlu yönde etkilemesi, onu daha iyi bir insan yapması hedefleniyor.
Bu karakter gelişimi ve iyiye yönlendirme meselesi ilginç geldi bana. Hatta kaynaklarda bir yerde Yüce Allah'ın sevdiği bazı özellikler de sıralanmış. Şöyle bir liste vardı sanki. Sabredenler, tövbe edenler, affedenler, güçsüzleri koruyanlar, adil olanlar, alçak gönüllü olanlar, iyilik edenler, dürüstler, şükredenler ve Hazreti Muhammed'i sevenler.
Evet, o liste var.
Acaba namazın kişiyi iyiye yönlendirme hedefiyle bu sevilen özellikler arasında doğrudan bir bağlantı kurulabilir mi kaynaklara göre? Yani namaz bu özelliklerin kazanılmasına yardımcı olan bir mekanizma olabilir mi?
Bu çok yerinde bir bağlantı kurdunuz. Kaynaklar doğrudan namaz şu özelliği kazandırır şeklinde birebir eşleştirme yapmasa da çizdiği çerçeve bu bağlantıyı kurmamızı olanak tanıyor kesinlikle.
Hmm, nasıl?
Şöyle düşünelim, namaz kişiye bir disiplin kazandırıyor, değil mi? Belirli vakitler, belirli hareketler var.
Evet, disiplin.
Sürekli Allah'ı hatırlatıyor, zikir boyutu, kişiyi sabra teşvik ediyor, ayet örneğinde gördük. Toplu halde kılındığında kardeşlik ve eşitlik duygularını pekiştiriyor, hesap verme bilincini canlı tutarak dürüstlüğe ve adalete yönlendiriyor.
Hmm, anlıyorum.
Tüm bunlar saydığınız o güzel ahlaki özelliklerin sabır, şükür, tevazu, adalet, dürüstlük, merhamet gelişmesi için uygun bir zemin hazırlıyor. Dolayısıyla kaynakların işaret ettiği gibi namaz sadece belirli hareketlerden oluşan bir ritüel değil, aynı zamanda kişiyi ahlaken olgunlaştırmayı ve yaratıcının sevdiği niteliklere sahip bir birey haline getirmeyi hedefleyen çok yönlü bir ibadet olarak görülebilir.
Anlıyorum. Yani namaz hem dikey bir ilişkiyi Allah ile kul arasında hem de yatay bir ilişkiyi kişinin kendi iç dünyası ve toplumla ilişkisini düzenleyen, dönüştüren bir potansiyele sahip olarak sunuluyor kaynaklarda.
Kesinlikle. Kaynaklardaki anlatım tam da bu yönde. Hem yaratıcıyla bağı güçlendiren bir iletişim kanalı, hem de bireyin karakterini ve davranışlarını olumlu yönde şekillendiren bir ahlak okulu gibi düşünülebilir.
O halde bugün ele aldığımız kaynaklar ışığında epey bir yol kat ettik diyebiliriz. İslam kelimesinin kökenindeki barış ve teslimiyet vurgusundan yola çıktık. İbadetin sadece ritüellerden ibaret olmadığını, Allah rızası güdüldüğünde hayatın her alanına yayılabilecek geniş bir kavram olduğunu gördük.
Evet, o genişlik önemliydi.
Farzların ise bu geniş ibadet anlayışı içinde özel bir yere sahip, vazgeçilmez temel görevler olduğunu anladık. Ardından İslam'ın beş şartına genel bir bakış attık Ve bu şartların her birinin farklı bir amaca hizmet ettiğini ama hepsinin temelinde Allah'a kulluk etme gayesinin yattığını fark ettik.
Ortak amaç buydu.
Son olarak da ilk iki şarta odaklandık. Kelime-i şehadetin kalpten gelen bir iman beyanı ve İslam'a girişin anahtarı olduğunu, namazın ise dinin direği olarak hem Allah ile kurulan en güçlü bağlardan biri hem de kişiyi manen ve ahlaken olgunlaştırmayı hedefleyen merkezi bir ibadet olduğunu detaylarıyla konuştuk. Peki, tüm bu anlattıklarımız sizin için ne ifade ediyor? Bu bilgiler, size sunulan kaynaklar üzerinden İslam inancının temel iskeletini, bu temel direklerin anlamını ve inananlar için taşıdığı derinliği daha iyi kavramanız için bir zemin oluşturmuş olabilir.
Şöyle bir son düşünceyle noktayı koyalım isterseniz. Kaynaklarımız bize iki önemli şey söyledi. Birincisi, ibadet çok geniş bir kavram, niyet halis olduğu sürece pek çok eylem ibadet sayılabilir.
Evet.
İkincisi, namaz gibi temel ibadetlerin kişiyi kötülükten alıkoyma ve iyiye yönlendirme gibi ahlaki bir hedefi var. Şimdi bu ikisini birleştirelim. Acaba günlük hayatta karşılaştığımız, belki üzerinde pek düşünmediğimiz durumlar. Örneğin iş yerinde adaletten ayrılmamak, zor durumdaki bir komşuya el uzatmak, trafikte gereksiz öfkeden kaçınmak, aile içinde şefkatli davranmak.
Günlük hayattaki ahlaki seçimler yani.
Aynen. Bunlar eğer Allah rızası niyetiyle yapılırsa, kaynakların işaret ettiği o geniş ibadet tanımına girer mi? Ve bu tür ahlaki eylemler, namaz gibi ritüel ibadetlerin hedeflediği o iyiye yönlendirme amacını destekleyen, hatta onun bir parçası olan eylemler olarak görülebilir mi? Kaynaklar, ritüel ile gündelik ahlak arasındaki bu potansiyel bağı nasıl kuruyor? Belki de bu etkileşim üzerine biraz kafa yormak, konuyu daha da derinleştirmenize yardımcı olabilir.